Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir kitap anlatacağım ama hangi kitabı anlattığımı bilmiyorum. Kitaplıktan biraz seçip oradan bir kitap seçeceğim. Şimdi arkadaşlar birazcık canımdan bahsedelim. Arkadaşlar burada kitaplarımın birazı var. Biraz daha kitaplarım var arkadaşlar. Arkadaşlar kitaplar sıkıldığımızda bize derman olur. Üzüldüğümüzde mutluluk getirir. Kitaplar dünyamıza renk katar. Kitapları herkes sevmeli arkadaşlar. Umarım herkes kitapları seviyordur. Şimdi arkadaşlar anne hangi raftan seçeyim? Bakıyorum bir mi iki mi?
İkinci raftan.
Sağ mı sol mu?
Soldan.
Hmm. Gözümü kapıyorum. Bakalım ne gelecek. Hmm. Arkadaşlar anneannemin kuyruklu yıldızı. Muzaffer İzgü yazmış. Bilge Yayınevi Çocuk Kitaplığından alınmış. Arkadaşlar bunu benim müzik öğretmenim bana almıştı. Bakın göstereyim. Ne yazıyor? Eflin, müziğin ve kitapların hayatına renk katması dileğimle İlkan Pala, Kasım iki bin yirmi bir İstanbul Çekirdek Sanat Atölyesi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada da arkım var. Arkadaşlar ben piyano çalıyorum. Size de bir gün çalabilirim. Şimdi arkadaşlar ben bu kitabı anlatayım. Diyor ki burada anneannemin kuyruklu yıldızı. Acaba ne var? Bu anneannemiz Hikmet Hanım. Bu çocuk Metin. Bu kedi de Tekir. Ben anlatmaya başlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar Metin ile babası her pazar bit pazarına giderlermiş. Ama öyle çok değil. Yılda birkaç kere. Babası her gördüğü eşyanın yanında durar. Acaba bunları ne zamandan beri eskimiştir? Acaba neden buraya gelmiştir diyormuş. Bir gün baba, anneannesi koltukta demiş ki ben de yarın bit pazarına gideceğim, ben de yarın bit pazarına gideceğim demiş. Ama Metin ve babası biliyorlarmış ki anneannesi gittiğinde yarım kalan örgü, örgülerden bakıp onu tamamlayacakmış.
Yarım kalan tabloları boyayacakmış. Ama Metin ve babası biliyormuş ki onlar bir sanat eseri de buraya gelmiş. Metin ve babası nazik bir şekilde hayır anneanne demiş. Anneannesi dudağını bükmüş aşağıya doğru. O bunun üzüldüğü anlamına geliyormuş. Aynı bir çocuk gibi arkadaşlar. Ve Metin ve babası yine gitmişler bit pazarına. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bit dediğinizde, bit pazarı dediğinizde aklınıza neler geliyor? Bence arkadaşlar benim aklıma bitten bir pazar geliyor arkadaşlar. Sizin aklınıza ne geliyor düşünür müsünüz? Bitlerden yapılmış bir pazar. Devam edelim. Nerede kalmıştık? Metin ve babası yeniden bir bit pazarına gidiyorlar. Metin her zaman bir teleskop almak istiyor. Uzaylıları görebilmek için. Ama bütçesi buna izin vermiyor. Babası Metin, baba burada teleskop bulsak alabilir miyiz diyor. O da eğer bozuk değilse alabiliriz diyor. Bir yerin önden geçiyorlar. Burada bir teleskop var. Adam diyor ki, oho ben dün bununla yıldızlara baktım. Metin babası diyor ki, Metin'in babası. Metin'in babası diyor ki kaç T L? O da parasını söylüyor. Bit pazarında her ürün eski ve bo- genellikle bozuk olduğu için parasının yarısını veya çeyreğini verebiliyoruz diyor bu kitapta. Devam edelim arkadaşlar. Metin ve babası para, paranın yarısını veriyor ve alıyor. Metin'in babası. Umarım dışındaki çizikler falan önemli değil de iç merceğiyle falan oynamamış olsunlar diyor. Eve gidiyorlar. Anneannesi kapıyı açtığında teleskop, teleskop diye bağırıyor. Arkadaşlar anneannesi galiba Metin'den daha çok sevindi. Babası teleskopu siliyor. Orada eski olduğu için herhangi bir şey kapma olasılığı var diye siliyor. Balkona yerleştiriyorlar. Anneannesi çok mutlu oluyor. Hemen oturma yerini kuruyorlar. Üst Kattakiler diyor ki Metin bize ne olduğunu anlatırsın. Metin'in kapıları çalıyor. Açıyorlar. Arkadaşları top oynamayı bırakmış. Teleskop gelince hemen gelmiş. Metin Ay'a bakacak mısın? Metin Mars'a bakacak mısın? Metin Jüpiter'e bakacak mısın diye sormuşlar. Metin uzaylıları görecek misin? Metin uzay adamlarını görecek misin? Metin astronotları görecek misin diyorlar. Metin de tek baş sallamakla yetiniyor. Babası işim harcayla oynamamış olsunlar da dışarıdaki çizikler önemli değildir diye diyor. Metin hemen başına geçiyor ve bakıyor. Ekran sipsiyah. Babası da gelip bakıyor. Ekran sipsiyah. Ayarlarıyla oynuyorlar. Neden sipsiyah? Anneannesi geliyor. Ah ah. Aa, bulutların üstünde bir adam. Hemen Metin geliyor. Anneanne nerede? Diyor ki işte orada orada nasıl göstereceğim sana? Metin, anneanne. Bulutların üstünde adam nasıl dursun? Diyor. Diyorlar ki annesi her zaman annesi gazete okuyor. Diyor ki akşam bakarsınız daha sabah. Metin iyice havanın kararmasını bekliyor. Kararınca hemen başına geçiyor. Bakıyor, bakıyor, bakıyor. Ekran sipsiyah. Anneannesi. Aa, orada bir çoban var. Aa, çoban yıldızı. Aa, büyük. Aa. Ondan sonra Metin bakıyor. Anneanne nerede çoban yıldızı? İşte orada orada diyor. Metin acaba büyük ayı ve küçük ayı yıldızını görüyor musun diyor. Adam belki ormanlara doğru baksam görürüm diyor. Ve ormana doğru bakıyor. Aa, küçük bir ayı. Aa, büyük bir ayı. Metin hemen bakıyor. Artık anneannesinin kendisini üzmemek için yaptığını biliyor. Anneannesi diyor ki aa, kuyruklu yıldız. Metin son bir ümitle bakıyor. Ama anneannesinin aslında kendisini üzmemesi için yaptığını biliyor. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bu kitabı çok sevdim ben. Aslında daha çok hikayesi var ama ben uzun anlatmak istemiyorum. Bir sürü hikayesi var. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Size kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum.